Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in eski arkadaşları Mert Yazıcıoğlu'ndan açıklama geldi arkadaşlar. Çiftle ilgili olay açıklama geldi arkadaşlar. Mert Yazıcıoğlu Kubilay Akay doğruyu söylüyor arkadaşlar diye başlık atmışlar. Afra Saraçoğlu ile 4 senelik ilişkisi Afra'nın Mert Ramazan Demir'le yakınlaşması yüzünden bittiği iddia edilen Mert Yazıcıoğlu ilk defa konu hakkında açıklama yaptı arkadaşlar. Mert Yazıcıoğlu'nun Kubilay Aka'nın sözlerini doğrulayan açıklamasını kanalımda paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de bu durumla ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.
Dizi Haberleri.